İki çocuklu mutlu tariflerden merhaba. Bugün sizlerle beraber yer çekimine meydan okuyan taş gibi ev yoğurdu yapacağız. Malzemelerimiz 1 litre süt, 1 tatlı kaşığı da maya. Tenceremi ocağıma aldım. 1 litre sütümü önce böyle ince süzgeçten süzeceğim. Her ne kadar paket süt de olmuş olsa sütü süzmekte fayda var. İçinde toz olabiliyor. Şimdi ocağımın altını orta ateşe gelecek şekilde açıyorum. İçine de taşmaması için bir kepçe koyuyorum. Ve sütüm kaynayana kadar orta ateşte bekliyorum. Evet, sütüm kaynadı. Burada ocağımın altını kapatmıyorum. Ocağın altını en kısık dereceye getiriyorum. Ve 10 dakika daha pişirmeye devam edeceğim. Kısık ateşte 10 dakika daha pişirmeye devam edeceğim. İçindeki kepçeyle beraber kaynadıkça sütü havalandıracağız. İçindeki suyu iyice buharlaştırmış olacağız. Evet, sütümüz 10 dakika boyunca güzelce pişti. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi sütümü soğuması için kenara bırakacağım. İyice ılıyınca yoğurdumu mayalayacağım. Tenceredeki süt tamamen soğumadan önce mayalayacağım kablarımı alıyorum. Ben burada cam kavanoz tercih ettim. Burada dikkat edilmesi gereken püf nokta, eğer sütünüzü kaynattığınız tencerede mayalamayacaksanız, başka bir kapta mayalayacaksanız muhakkak sütünüz çok soğumadan geçirmenizi tavsiye ediyorum. Koyacağınız kap da soğuk olacağı için sütünüz soğuk kalabilir ve yoğurdunuz istediğiniz gibi mayalayamayabilirsiniz. Tekrardan ısıtmak gerekebiliyor. O yüzden daha sıcakken böyle kabları almanızı tavsiye ediyorum. Evet, yoğurdum mayalama kıvamına geldi. İyice ılındı. Burada yarım çay bardağı aynı sütten ayırdım. Bir tatlı kaşığı da mayam var. İkisini birlikte karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra kavanozlarıma eşit miktarda döküyorum.
İyice burada karıştırıyorum ki mayayla süt iyice özleşsin diye. Evet, kavanozlarımın kapaklarını güzelce kapatıyorum. Mayalanmaları için üzerlerine bir örtü seriyorum. Sofra bezi veya bir battaniye de serebilirsiniz. Bir 6 saat mayalanması yeterli olacaktır. Yoğurdum mayalandı. Bir gece buzdolabında dinlendirdim. Yoğurt mayalarken kavanoz kullanmanın avantajı, kavanozun kapağını iyice vakumladığımız için hiçbir şekilde açılma yapmıyor. Böylelikle kullanacağımız kadar yoğurdu tüketmiş oluyoruz. Diğer yoğurtlarımız asla ekşimiyor. Şimdi ben bunu kavanoz açacağıyla açacağım. Bir kavanozu bebek için tüketirken diğer kavanozlarda hiçbir şekilde ekşime olmayacak. Bu da güzel bir avantaj. Evet, şimdi yoğurdumun kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi taş gibi yoğurtlarımız oldu. Şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık diyorum. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İki Çocuklu Mutlu Tarifleri izlediğiniz için teşekkürler.